Çok istismar edilen, çok yanlış konuşulan, çok yanlış yerlerde kullanılan bir ayet var. O ayeti kardeşlerimin doğru anlamasını isterim. Ayet şu. Buyuruyor ki Yüce Allah 155. ayeti Bakara suresinin. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ves semerati ve beşşiris sabirin. Biz sizi bazı şeylerle deneyeceğiz diyor Allahu Teala. Bunlardan biri açlık, biri korku, biri malların eksilmesi, biri canların eksilmesi. Bunları sizi imtihan etmek için hayatınızın içerisine yerleştireceğiz. Dolayısıyla bakalım hanginiz daha sabırlı, hanginiz daha dayanıklı bir duruş ortaya koyuyorsunuz. Bu denemek içindir. Şimdi bu ayeti mesela bundan bir süre önce Soma'da bir facia oldu veya bundan yıllar önce deprem oldu veya başka felaketler oluyor. Bu felaketleri kalkıp insanlar Allah onların öyle cezasını verdi diye yorumluyorlar. İnsanların başına gelen sıkıntılar eğer sorumlusu insansa onun hesabı insandan sorulur. Ancak başka felaketler ille de insanların yaptığı bir davranışın karşılığı olmak zorunda değildir. Çünkü hayatın içerisinde bizi Rabbimizin imtihan edeceğini beyan ettiği hakikatlerle yüz yüzeyiz. Açlık bir imtihan olabilir. Birini aç bırakan adam suçludur. O onun hesabını verir. Ama mesela Ramazan insanlara bir açlık eğitimi verir. Niçin? Açların durumunu anlamak, açlığı tanımak için. Biz açlıkla da imtihan ediliriz. Mallarımızla da, çocuklarımızla da, canlarımızla da, sağlığımızla da imtihan ediliriz.
Nefsin de imtihanı değil midir hocam?
Evet, hepsi bir imtihandır çünkü hayat başından sonuna kadar imtihana endeksli bir alandır, bir süreçtir. Dolayısıyla birinin başına bir iş gelince onun sebebi şuydu, onun için başına bu iş geldi gibi bir takım yaklaşımlar ortaya koymak Allah'lığa soyunmaktır. Bir insana, bir Müslümana böyle değerlendirmeler yakışmaz. Eğer oradan bakılacaksa o zaman dünyanın en sıkıntı çeken insanlarının bir grubu peygamberlerdir. Peygamberlik görevini canıyla ödeyen peygamberler olmuştur. Her türlü sıkıntıyı çeken peygamberler olmuştur. Onlar neyin faturasını ödediler? O zaman böyle bir yaklaşım doğru bir yaklaşım değildir. Bir felaketle karşılaştığımız zaman Bakara suresinin 155. ayetine böyle can simidi gibi sarılmak durumunda olduğumuzu ve bunun bir imtihan gereği olduğunu kabul eden bir rahatlama ve yeni bir duruş sahibi olmak gibi bir eğitim unsurunun ayette bulunduğunu kardeşlerimize aktarmış olalım. Öyle durumlarını, sıkıntılı süreçlerini öyle tolere etmeye gayret etsinler.